Desteğe hazır. Karşılıksız olarak biz bu projeleri yapıyoruz. Yeter ki kültürel mirasımız canlansın, canlı tutulsun. O açıdan ben Mustafa Bey'in nezdinde tüm TİKA ailesine, başta Sayın Başkan Serkan Bey olmak üzere, Serkan Kayalar olmak üzere teşekkür ediyorum. Buyurun Mustafa Bey.
Burası tabii ki daha önceden haber de olmuştu biliyorsunuz. Biz hızlı bir şekilde buranın asli haliyle bu şekilde tadilatını gerçekleştirdik. Küçük bir restorasyon da diyebiliriz. Gördüğünüz gibi buradaki ana yapıyı koruyarak Kerkük Eserler Dairesi'nin kontrolünde, onların gözetiminde aslını uygun olarak yani bize teslim edildiği şekliyle bu şekilde güzel bir biçimde, bakımlı bir biçimde onlara tekrardan iade etmiş olduk. İnşallah buradaki projelerimiz, Kerkük'teki projelerimiz devam edecek ve yanında gördüğünüz Danyal Nebi Camii çok önemli bir yer Kerkük için. Oranın da bütün bakımını, kubbesinin yenilenmesinden cami içi yenilenmesine kadar, bahçesinin duvarından namazgahlarına kadar, lavabolarına kadar hepsini yeniledik. Göreceksiniz. Çok içimize sinerek bir proje gerçekleştirdik. Ve yine girişte üçüncü olarak üç proje bir arada burada. Üçüncüsü de gördüğünüz gibi hem çocuk parkımız hem de havuzlu bir dinlenme parkımız var. Buraya gelen misafirlerimiz için yapmış olduğumuz. İnşallah bundan sonra da bu sene içerisinde de Kerkük'te yine çok güzel projelerimiz olacak. Allah bizlere, sizlere inşallah bu yolda kolaylıklar versin. Çok teşekkür ediyoruz.
Olma ihtimali var?
Yine Kerkük içerisinde hem sosyal hem kültürel projelerimiz olacak. Gökkümbet'in hazırlığını yapıyoruz. Yine kale içerisinde bildiğiniz. Bu sene yetişirse bu sene içerisinde de onun çalışmalarına, proje inşaat çalışmalarına başlayacağız.
Teşekkürler arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Devam edeceğiz. Buyurun.
Valla kalede TİKA'mızın yaptığı çok nadide projeler var. İhya ettiği burada. Bir tanesi Daniel peygamberin bulunduğu yerin restore edilmiş olması. Aslına uygun şekilde. Bir de Osmanlı mezarlığı var. Orada Osmanlı subaylarının yattığı mezarlık. Buraları geçen Temmuz ayında geldiğimde ziyaretimde gördüğüm tabloyla tamamen zıt. Şimdi gayet bakımı yapılmış, restore edilmiş, aslına uygun şekilde. Dolayısıyla bu TİKA'nın projesinin açılışına geldik. Bir de çocuk parkı yapılmış. Aileler için bir dinlenme parkı. Tahmin ediyorum TİKA bu projelerine devam edecek burada.
İnşallah.
Dolayısıyla kendilerine teşekkür ediyoruz. Kerkük halkı için. Teşekkürler. Sağ olun. Bravo. Bravo.
Ellerinize sağlık.
Bizim size çiçek getirmemiz lazım. Siz niye bize veriyorsunuz?
Pardon, müsaade
Kesiyoruz değil mi?
Ali.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bravo.
İnşallah Türkmen halkına hayırlı, faydalı olsun diyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Size sarı, bana kırmızıyı özel
Teşekkür ediyorum. Değişebiliriz.
Evet. Ne yapıyoruz?
Efendim burası canlı yayın stüdyosu. Buradaki teknik ekipman, işte vericiler, yayın cihazları, mikrofonlar.
Ne var mesela?
Yok, kendi şeyleri var. Biz modernize ettik. Yani eski modeller var. Biz yenilerini getirdik. Yani yayın kalitesi artınca, yani bant kadar uzayınca daha basitli cihazlar gerekiyor.
Şimdi bütün dünya bizi bekliyor.
İçeriden yapıyoruz.
Merhabalar sevgili Türkmen FM dostlarımız, hepinize sonsuz sevgi saygılarımızı iletiyoruz ve özel programımızla sizlerleyiz, sizin karşınızdayız. Bugün çok özel bir programı sizlerle paylaşıyoruz ve çok değerli bir misafirimiz var. Hemen fazla söz uzatmadan tanıtmak istiyorum sizlere değerli dinleyenlerimiz. Türkiye Cumhuriyeti Bağdat Büyükelçisi Sayın Ali Rıza Güney Beyefendimiz burada.
Oradan verip içeriden verip daha nerede? Atın yayına.
Hoş geldiniz.
Verip içeriden görüntü.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ayağınıza sağlık buraya geldiğiniz için.
Sağ olun.
Tabii ki de bu yoğunluğun arasında bizlere zaman ayırdığınız için size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Bizim için memnuniyet. Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
Rica ederiz. Ne demek. Hemen ben söylemek istiyorum. Bugün biliyorsunuz Kerkük'te bir ziyaret gerçekleştirdiniz.
Evet.
Bildiğim kadar bu sizin ikinci ziyaretiniz Kerkük'te.
Evet. Doğru.
Ve tabii ki de bu ziyaret kapsamında Kerkük Valiliği, Kerkük Kalesi'ni TİKA tarafından Derya Peygamber Mezarı onarılmış ve ayrıca Osmanlı mezarlığının açılışını yaptınız.
Hara gelin hara. Vaya getirme hara içeride. İçeride görüntü var işte versin sana. İstan gel istan gel.
Evet.
Ve şimdi de tabii ki de Türkmen FM Uydu Radyosu'nun TİKA tarafından yenileştirilmesinin açılış törenini yaptınız.
Doğru.
Ve bununla ilgili görüşlerinizi, düşüncelerinizi istiyoruz, duygularınızı.
Cumhur Hanım, size de teşekkür ediyorum. Bu davet için tüm Türkmeneli Radyosu'na, ekibine, tüm Türkmen elini, Türkmen kardeşlerimizi, Iraklı Türkleri buradan selamlıyorum. Evet, ikinci ziyaretim bu Kerkük'e. Bir önceki ziyaretim Temmuz ayındaydı. Güneyden, Bağdat'tan gelmiştik karayoluyla. Bu sefer Erbil temaslarım, resmi temaslarım oldu.
Aç kapımı aç. Bunu bes bunu verme tamam kapat.
Bu sefer kuzeyden geldik Kerkük'e. Sağ olun. Şimdi Kerkük diğer Irak'ın diğer 17 vilayeti kadar bizim için önemli. Zaten ilk geldiğimde 7 ay kadar önce ilk ziyaretlerimi Necef'e, Kerbela'ya, ardından Erbil'e, Basra'ya, Musul'a yaptım. Kerkük'te o ziyaret ettiğim vilayetlerdendi. Bizim için Irak'ın geneli çok önemli. Irak'ın Türkmeni de önemli, Irak'ın Kürdü de önemli, Irak'ın Arabı da önemli. Biz daha önce de muhtelif vesilelerle söyledim. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki tarihi geçmişimiz ve Türkler genel olarak mezhep refleksleri olmayan insanlar. Dolayısıyla biz pek böyle Şii-Sünni ayrımı yapmayız. Anadolu'da zaten etnik çeşitlilik, yelpaze oldukça geniş. Biz Irak'ın da bir arada barış içinde yaşayabilen unsurlardan müteşekkil, farklı mezheplere ait olmakla birlikte bu Irak'ın birlikte yaşama kültürüne renk katan bir tablo oluşturmasını istiyoruz. Bunun da olumlu emareleri var. Tabii ki çok zorlu dönemlerden geçmiş bir Irak bu. Gerek 2003 öncesi gerek sonrası. Fakat yavaş yavaş artık ayağa kalkan, özellikle DAEŞ teröründe büyük oranda alt ettikten sonra şimdi artık yeniden imarı o hamleleri yapan bir Irak görüyoruz.
Yok, olmaz.
Mevcut hükümet de bu konuda oldukça kararlı adımlar attı. Şimdi seçimler oldu malum. Seçimlerden sonraki hükümetin oluşumunu bekleyeceğiz. Zaten hükümet oluştuktan sonra da Türkiye ile Irak arasında üst düzey ikili ziyaretler artacaktır. Şirketlerimiz buraya gayet ilgili. Yatırım yapmak için gerekli ortamı tesis edildiği takdirde buraya geleceklerdir. Kerkük dahil Irak'ın her tarafına, Basra'dan kuzeye kadar. Dolayısıyla her alanda ikili ilişkilerimizi ilerletiyoruz, ilerletmeye çalışıyoruz. Gelecek hükümetle de bu anlayış doğrultusunda hareket edeceğiz.
İnşallah zaten çalışmalarınızı görüyoruz.
İnşallah. Evet.
Peki başka böyle projeler mesela görüyoruz. Siz ve TİKA güzel onarımlar yapıyorsunuz, açılışlarda bulunuyorsunuz.
Evet.
Başka böyle projeler, düşünceleriniz var mı, fikirler?
Valla var. TİKA'nın zaten kendi kulvarında hayata geçirdiği ve üzerine çalıştığı projeler var. Bugün az önce siz de söylediniz.
Hı hı.
Daniel Peygamber Türbesi ve aynı kompleks içerisinde bir çocuk parkı.
Hı hı. Güzel.
Aileler için küçük havuzlu bir dinlenme alanı ve ayrıca Osmanlı mezarlığı. Yani Osmanlı yönetiminde bürokraside görev almış kişilerin, ki onlardan bir tanesi de Atatürk'ün yakın arkadaşlarından biri.
Hı hı.
Bunların mezarlarını renove etti TİKA. Temmuz'da geldiğimde manzara çok iç açıcı değildi açıkçası.
Evet.
Biraz yorgun ve biraz da yalnız demiştim kale için. Şimdi gerçekten TİKA elini uzatmış.
Sizin sayenizde, TİKA sayesinde.
TİKA sayesinde bu konuda gerçekten ciddi emek sarf ediyorlar. Ciddi bir maddi kaynak sarf ediyorlar.
Sağ olsunlar.
Tabii Irak'ın her yeri esasında kültürel miras. Sadece Kerkük değil.
Tabii.
Musul'a gidiyorsunuz, Basra'ya gidiyorsunuz. Her yerde karşınıza çıkıyor. Bunlara imkanlar ölçüsünde elleri yettiğince TİKA yardımcı olacaktır. Daha bildiğim kadarıyla listeleri uzun.
Evet, duydum.
Teker teker yardımcı olacaklar.
İnşallah. Tarihte bu arada gitmemiş olur. Tarihlerimiz de canlanmış olur.
Tabii ki, tabii ki bu yani bizim Türklerin değil, Osmanlı'nın kültürel mirası.
Osmanlı'nın, evet.
Osmanlı deyince bunun içine Kürdü de, Arabı da hepsi giriyor tabii.
Bunu yaşatmak lazım.
Tabii.
Nesillerimiz için. Onlar da çünkü tarih bırakmamız lazım.
Aynen. Aynen. Doğru.
Gerçekten de çok güzel, teşekkür ediyoruz TİKA'ya ve sizlere.
Evet. Biz de TİKA'ya teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz bu kısa konuşma için.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet sevgili dinleyenlerimiz. Tabii ki de az önce konuğumuz Türkiye Cumhuriyeti Bağdat Büyükelçisi Sayın Ali Rıza Güney Bey. Onunla kısa bir konuşmamız oldu. Teşekkür ediyoruz kendisine ve TİKA'ya tabii ki de bu açılıştan dolayı. Türkmen FM Radyosu'nun açılışıydı ve bunu da düzenlemiş oldu ve davetliydi kendisi, bize kırmayıp bu yoğunluğun arasında geldiği için kendisine ve TİKA'ya teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sağ olun diyoruz. Teşekkürler.
Teşekkürler. Ben de bu yayın hayatında Türkmeneli Radyosu'na başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bugün öncelikli olarak biliyorsunuz Kerkük Kale içerisindeki Danyal Nebi Türbesi'nin restorasyonunu yapmıştık, tadilatını yapmıştık. Ve aynı zamanda da hemen bitişiğinde haziresinde olan Osmanlı subaylarının da metfun bulunduğu Osmanlı subayları mezarlığının da tadilatını tamamladık ve bugün de onun açılışını yaptık. Yine aynı açılış içerisinde Danyal Nebi Camii'nin girişindeki mekana da, o yere de hem bir çocuk parkı yaptık gelen misafirlerin çocuklarının dinlenebilmesi için, hem de havuzu bir park yaptık gelen misafirler için. Dolayısıyla üç açılışı bir arada yapmış olduk. Tabii hem Danyal Nebi Türbesi hem de Osmanlı Subayları Mezarlığı çok önemli Kerkük için. En çok ziyaret edilen yerler bunlar. Ve çok ciddi bir bakıma ihtiyaçları vardı sizlerce de malum olduğu üzere. Bizler son haliyle Kerkük Eserler Müdürlüğü'nün gözetiminde herhangi bir ekleme ve çıkarma yapmadan aynı halinde bakımını yaptık. İşte duvarlarında yıkıklar vardı, onları düzelttik. İşte bir namazgah oraya inşa ettik. Aynı şekilde daha önceden bozulmuş olan, kırılmış olan seramikleri biz mermerle değiştirdik. Mezarların bakımını yaptık. Gördüğünüz gibi bugün çok güzel oldu. İnşallah gelen ziyaretçilerimiz de artık daha nezih bir mekanda bizim ecdadımızın şanına yakışır bir mekanda orayı ziyaret edecekler, dualarını okuyacaklar. Bu sene içerisinde de 2022 içerisinde de yine Kerkük'te projelerimizi devam ettireceğiz inşallah.
Bu sene yetiştirebilirsek eğer, biliyorsunuz kale içinde Gökkümbet var. Buday Hatun olarak biliyorsunuz orayı. Gökkümbet'in proje çizimini tamamlamak üzereyiz. Bu sene yetişirse eğer orada da bu restorasyona başlamayı planlıyoruz. Tabii Kerkük'le beraber yine İran, işte Musul'da, Telafer'de, Kifri'de, Tuzhurmatu'da, Bağdat'ta, saydığım sayamadığımız pek çok yerde yine TİKA olarak bizler desteğimizi sürdürmeye çalışacağız bu sene içerisinde de. İnşallah geçen seneden aynı şekilde geçen seneler yaptıysak altyapı anlamında, sosyal destekler anlamında, kültürel varlığımızın, ortak değerlerimizin korunması anlamında neler yaptıysak bu sene de aynı şekilde hizmetlerimize Türkiye olarak devam etmeye çalışacağız.